Akademik Kimya YouTube kanalımızdan herkese merhaba. Bölüm on dört, bölüm sonu soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Üçüncü örneğimiz. Tepkimesi için aşağıdaki başlangıç tepkime hızları bulunmuştur. Bu tepkimenin hız yasası nedir diye sormuş. Deneyde verilenlere bakarak tepkime hız yasasını bulmaya çalışacağız. Birinci ve ikinci deneye bakalım. B'nin derişimi sabit, A'nın derişimi üç katına çıkmış. Hıza bakalım, o da üç katına çıkmış. O zaman tepkime hızımız A'nın derişiminin birinci kuvvetiyle doğru orantılıdır diyebiliriz. Onu yazalım şöyle. Şimdi B'yi bulmaya çalışacağız. B ile nasıl orantılı? İkinci ve üçüncü deneyi kullanacağız. A'nın derişimi iki katına çıkmış. A'nın derişiminin birinci kuvvetiyle doğru orantılıydı tepkime hızı. O zaman tepkime hızının da iki katına çıkmasını bekliyoruz. Fakat tepkime hızı dört katına çıkmış. O zaman diyoruz ki B'nin derişimine de bağlı. Bu aradaki iki katlık fark da B'den kaynaklanıyor. B'nin derişimi de iki katına çıkıp hızda da bir iki katlık artış oluşturduğuna göre o zaman diyoruz tepkime hızı B'nin derişiminin de birinci kuvvetiyle doğru orantılıdır diyoruz. Bu şekilde tepkime hız yasasını yazıyoruz. Deneyde verilen verileri kullanarak buradaki tepkime hız sabiti K'yı da hesaplayabiliriz. Herhangi bir deneyinkini kullanarak. Dördüncü örneğimiz, aşağıdaki veriler tepkimesinin başlangıç hızları için elde edilmiştir. A şıkkında A, B ve C maddelerine göre tepkime derecesi nedir diye sormuş. B şıkkında da R beşin değeri R bir cinsinden nedir diye sormuş. A şıkkıyla başlayalım. Birinci ve ikinci deneyi alalım. Birinci ve ikinci deney. Birinci ve ikinci deneyde B ve C sabit kalmış. A bir nokta dörtten sıfır nokta yediye inmiş. Yani yarıya inmiş. B'nin değeri ve C'nin değeri sabit. A'nın değeri de bir nokta dörtten sıfır nokta yediye inmiş, yani yarıya inmiş. Şimdi R bir ve R ikiye baktığımız zaman da R bir değerini R bir değer olarak vermemiş zaten, sadece R bir olarak yazmış. R ikiyi de R bir cinsinden vermiş, o da bir bölü iki R bir. Şimdi bunları birbirine oranlayalım. Yani şöyle R bir bölü R iki eşittir. B ve C sabit olduğuna göre sadece A'nın derişimine bakacağız. O zaman şöyle bir şey yapabiliriz.
Birinci deneyde A'nın derişiminin m'inci kuvveti, ikinci deneyde A'nın derişiminin yine m'inci kuvveti olacak tepkime hızları. R bir aynen alalım R biri. R iki yerine de yukarıda vermişti bir bölü iki R bir alalım. bir bölü iki R bir eşittir. A'nın değerlerine bakalım. O da birinci deneyde A'nın değeri bir nokta dört. İkinci deneyde A'nın değeri sıfır nokta yedi. Bunun da m'inci kuvveti. Şunları sadeleştirelim. iki üzeri bir eşittir iki üzeri m olacak. Yani m eşittir bir gelecek. O zaman diyeceğiz ki A'ya göre birinci dereceden. Evet, bunu bulduk. A'ya göre birinci dereceden. Devam edelim. Bu sefer ikinci ve üçüncü deneyi kullanacağız. Önce şunu bir kopyalayalım. Evet, şimdi ikinci ve üçüncü deneyi kullanalım. İkinci ve üçüncü deneyde A'nın derişimi sabit, C'nin derişimi sabit. Yazalım şöyle. A ve C sabit. B'nin derişimi de bir nokta dörtten sıfır nokta yediye inmiş. Yani o da yarıya düşmüş. Şimdi R değerlerine baktığımız zaman R üçü R iki cinsinden vermiş. Bize B şıkkında R beşin R bir cinsinden değerini soruyordu. O yüzden adım adım zaten hepsini yerine koyarak R bir cinsinden değerlerini bulmak daha mantıklı. O yüzden R üçü de R bir cinsinden önce nedir diye bir bulalım. Onu da şöyle yapalım. R üç eşittir bir bölü dört R iki. R ikiyi de yukarıda vermişti zaten. bir bölü iki R bir'di. Onu da yerine yazalım. bir bölü dört çarpı bir bölü iki R bir. O zaman R üç eşittir bir bölü sekiz R bir olacaktır. R üçü de R bir cinsinden bu şekilde bulduk. Şimdi ikinci ve üçüncü deneyleri kıyaslayacağımıza göre R iki bölü R üç diyelim.
Eşittir. Yine aynı şekilde B'nin ikinci deneydeki değeri bölü üçüncü deneydeki değeri, onun da n'inci kuvveti olsun. Kaçıncı dereceden bağlı olduğunu bulacağız. R ikinin değeri bir bölü iki R bir'di. Bölü bir bölü sekiz R bir eşittir. B'nin ikinci deneydeki değeri bir nokta dört. Üçüncü deneydeki değeri sıfır nokta yedi. Bunun da n'inci kuvveti. Şunlar şöyle sadeleşecek. Buradan da şuradan da gelecek olan değer iki üzeri iki olacak. iki üzeri iki eşittir. Diğer taraftan gelecek değer de iki üzeri n olacak. O zaman n eşittir ikiye eşit olmuş olacak. Ve B'ye göre ikinci derecedendir diyebiliriz. Evet, bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Devam edelim. Şimdi C'yi bulacağız. C'ye göre kaçıncı dereceden? Bunun için de birinci ve dördüncü deneyleri kullanalım. Yine şöyle tablomuzu alalım. Birinci ve dördüncü deneyler. Birinci ve dördüncü deneylerde A ve B sabit. A'nın derişimi ve B'nin derişimi sabit. C'nin derişimi birden sıfır nokta beşe düşmüş. Yani o da yine yarıya inmiş. Şimdi dördüncü R dördü, dördüncü deneyin, e, hızını yine R bir cinsinden bulalım önce. R dört eşittir on altı R üç. Biz az önce R üçü bulmuştuk R bir cinsinden. O da bir bölü sekiz R bir'di. O zaman R dört eşittir iki R bir şeklinde gelecek. Şimdi R bir ile R dördü oranlayalım. bir ve dördüncü deneyleri kıyaslıyoruz çünkü. R bir bölü R dört eşittir. Yine A ve B sabit olduğu için C'nin değerlerine bakacağız. C'nin birinci deneydeki değeri, dördüncü deneydeki değeri Onu da üzerine Z diyelim. O da Z'inci kuvvet olsun. R bir bölü R dördü R bir cinsinden bulduk. iki tane R bir eşittir. C'nin birinci deneydeki değeri bir. Dördüncü deneydeki değeri sıfır nokta beş ve bunun Z kuvvetleri. Şu sol taraftan iki üzeri eksi bir gelecek. Sağ taraftan da iki üzeri Z gelecek. O zaman Z de buradan eksi bir olarak çıkacak. Ve tepkime hızı C'ye göre eksi birinci dereceden olmuş olacak. Evet, bunu da bu şekilde bulmuş olduk. Şu şekilde. Şimdi tepkime hızımızı o zaman şöyle yazalım. K çarpı A'nın birinci dereceden kuvvetine bağlıydı. B'nin ikinci dereceden kuvvetine bağlıydı. C'nin de eksi birinci dereceden kuvvetine bağlıydı. Bu şekilde tepkime hız yasasını da yazmış oluyorum. Bunu da şöyle evet belirtelim. Şimdi gelelim B şıkkına. B şıkkında diyor ki R beşin değerini R bir cinsinden bulun. O zaman biz de bu ikisini oranlayalım. R bir ve R beşi oranlayalım. Yani R bir bölü R beş eşittir. R birin tepkimenin hız yasasını biliyoruz artık. Kimlere hangi kuvvetten e, bağlı olduğunu biliyoruz. Onu kullanacağız. R birin bakalım değerlerine A bir nokta dört, B bir nokta dört, C bir. Bunları kullanacağız. A'nın değeri K'ları yazabiliriz. bir nokta dördün birinci kuvveti, B'nin değeri bir nokta dört, bir nokta dördün ikinci kuvveti, C'nin değeri de bir, onun da eksi birinci kuvveti. Beşinci deney için bakalım. sıfır nokta yedi, sıfır nokta yedi ve sıfır nokta beş. Yine K diyelim. sıfır nokta yedinin birinci kuvveti, sıfır nokta yedinin ikinci kuvveti, bu da sıfır nokta beşin eksi birinci kuvveti. Şimdi şunlar şöyle gidecek. Evet, şimdi şurada Şunu yazarken iki çarpı sıfır nokta yedi yazabilirim. Burayı yazarken de ikinin ikinci kuvveti çarpı sıfır nokta yedinin bir ikinci kuvveti şeklinde yazabilirim. Böyle yaptığım zaman şuradaki sıfır nokta yedi, buradaki sıfır nokta yedi ile sıfır nokta yedinin ikinci kuvveti sıfır nokta yedi ikinci kuvveti ile sadeleşmiş olacak. Şu zaten paydaya bir şeklinde geçecek. O zaman geriye ne kalacak? Şöyle bir yazalım temiz şekilde. R bir bölü R beş eşittir. Üst tarafta sadece ikinin karesi çarpı iki, yani ikinin üçüncü kuvveti sekiz kaldı. Bölü sıfır nokta beş kaldı ki o da zaten, e, yukarıya geçecek. sıfır nokta beşin eksi birinci kuvveti olacak. Buradan da sekiz çarpı sıfır nokta beş o da eşittir dört gelecek. Yani R bir bölü R beş oranı dörde eşit olacaksa o zaman R beş eşittir R bir bölü dört olacaktır. R beşin de R bir cinsinden değeri budur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.